Şimdi Minecraft modları yüklemek istiyorsanız bu videoyu izleyin. Hemen gidelim Play Store'a. Altta varmış. İlkten buraya Addons yazıyorsunuz ve çıkıyor önünüze. Adinos. Böyle bir şey çıkıyor. Burada her uygulama var ama İngilizce yazmanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Bende modlar var. Şimdi indir. Kolay iniyor. Tabletiniz Lenovo ise bakın. İzin vere basın. Ve burada istediğiniz şeyler çıkıyor. Mesela ben bunu indireceğim. Hiç indirmedim. Bende mod var, merak etmeyin. Kolay yapmak istiyorsanız şunu yapın. Ama kaç kere yaptım. Ben oraya değil mi? Ha doğru, öne al. Evet. Şimdi open the door diyeceğim. Open. <laughs> Open the door diyorum. Devam edelim. Arkadaşlar hasta hasta video çekiyorum. Bir abonesini alırım. Tablet de kırıldı. Bakın. Şu dünyayı sileceğim. Hayır senin şeyine ya. Ne dünya oluştu? Yaratıcı. Kaynak paketleri. Arkadaşlar bakın, bir tane silahlı mod istiyorsanız alın şunu. Şu çok güzel. Bu çok iyi çalışıyor. Gelin şunu göstereceğim de. Bir de şunu indirin. Onlar da ev malzemesi çok iyi. Bir de şu. Tamam. Gezelim. Yapalım. Açılıyor.
Hemen gidelim, ikna daha alalım. Bakın. Dur. Bir şey daha istiyorsanız alın. Size keskin nişancı. Bir de bir tane daha var. Keskin nişancı gibi. Ama keskin nişancı değil. Bakın böyle. Böyle şey çıkıyor. Tamam. İlla ki eğileceksiniz keskin nişancı yapmak için. Şimdi bakalım. Nerede? Nerede? Arkadaşlar bazen yalan olabiliyor ya da başka bir mod alınca durun tekrardan deneyelim. Kaydet ve çıkalım. Dünya ile yeni dünya oluştu. Yaratıcı kaynak paketleri. Lan! Takacağım.
Heh. Part 3 bunları alalım.
İyi akşamlar canım. Neler oluyor?
Çocukları arıyorum.
Bunlar da ne? Aa, çiçek yapraklarına benziyor.
Çocuklar neredesiniz?
Bakın böyle. Karın dışını da göstereyim.
Benim minik tavşanlarım. Anneniz de sizi çok ama çok seviyor.
Demek bu yüzden ortalığı toplamadınız. Kendi sürprizinizi hazırlamakla meşguldünüz.
Şimdi bu miniye bakarım. Orada bir ada var. Bakalım. Gidelim o adaya. Frene güzel. Peki bu at 4. Uy! Oğlum bu ne? Bu ne? Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Hadi bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.